Selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoya başladım. Bugün eski eşkıyaların bulunduğu bir bölgeye geldim. Bu eşkıyaların arkadaşlar durdukları yerler ve durdukları yerlerde bakalım sakladıkları bir şeyler var mı? Onlara bakalım, gezelim. Bir de dikkatimi çeken bir tane çok güzel eşkıya kasası var. O kasayı size göstermek istiyorum. Bakın burada da çeşitli oymalar gözüküyor. Hemen yanı başında kare kare işaretler de var. Taş oymalar var. Çıkalım arkadaşlar. Gerçekten süper bir yer buldum. Bu kayalar içinde bir tane eşkıyaların sakladığı bir define mi bilemiyorum ama bir bakalım. Çok harika bir yer. Şu üst tarafta eşkıyaların mağarası var. Burada büyük bir kaya ve dikkatimi çeken eşkıyaların eski ganimetleri sakladıkları bir yer gibi arkadaşlar burası. Ve o yerlerden bir tanesini buldum. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce etrafına bakalım. Başka bir şeyler var mı? Burada hemen kayanın üstünde eski oyma işaretler var. Kare işaretler var. Ama arkadaşlar gerçekten de bulduğum bu kaya eşkıya gömüsü olabilir. Bakın burada gördüğüm kaya bu. Gerçekten de çok süper bir yerde duruyor. Etrafında horasan ağaçları var.
Bu buraya arkadaşlar sonradan yapışmış bir taş. Biliyorsunuz eşkıyalar ganimetlerini böyle yerlerde saklarlardı. Bu gördüğüm yerde onlardan bir tanesi. Kaya kasa arkadaşlar burası. Etrafını görüyorsunuz. Bakın. Harç, eski Horasan harcı ve kapatılmış yer. İşte arkadaşlar, gerçekten de eşkıyaların sakladığı bir kaya kasa. Etrafında da çeşitli oymalar var, işaretler var. Burada da varsa arkadaşlar orayı almışlar. Zamanla burası dönem soygunuymuş. Ama gerçekten burayı da görememişler. Çok süper, böyle yakından göstermeye çalışayım. Evet, fazla da dikkat çekmeden, çünkü burada çobanlar var. Başka başka insanlar var. Dikkat çekmeden buradan ayrılayım. Tekrar uzaktan bir göstereyim. Bakın. Çok süper eşkıya kasası arkadaşlar. Kapatılmış, yıllarca durmuş burada ve Horasan harcı, etrafındaki Horasan harcı bile kayanın şeklini almış. Evet. Keçiler her tarafı sardı. Ve arkadaşlar yukarı doğru çıkalım. Yukarıda bir tane de eşkıya mağarası var. Orayı size göstermeye çalışayım. Bu kapalı kasayı gösterdikten sonra oraya gidelim bakalım. Eşkıyalar orada da bir şeyler saklamışlar mı? Bilemiyorum. Çıkalım bakalım. Fazla da dikkat çekmeden. Çok güzel bir yer.
Evet, hemen şuradan çıkalım. Geçebilecek miyiz burada? Bilemiyorum. Biraz tehlikeli. Bakın burası uçurum. Hemen şuradan atlayabilir miyiz? Evet. Geçtik. Burası da eşkıyaların durduğu yer. Mağaraları ve görüyorsunuz girişini. Bakın arkadaşlar. Çok süper bir yer. Burada da basamaklar varmış. Tabi zamanla silinmiş basamaklarda. Evet. Şimdi mağaranın içindeyiz. Önünde dikkat çeken taşlar da var. Aşağıda her tarafı keçiler sarmaya başladı. Hemen burada videomuzu çekelim. Gidelim arkadaşlar. Burası mağaranın ön tarafı. Burası giriş yeri. Hemen girişinde sağ tarafta bir kazıma oluyor olmuş. İnsan elindeydi. Belli arkadaşlar. Bir oturak gibi bir yer burası. Şu sol tarafta da kademe kademe yerler var. Tabi bunlar gerçekten de insan ellerinin değdiği yerler. Burada başka kasalar var mı? Yok mu bilemiyorum ama birlikte bakalım arkadaşlar. Gerçekten süper bir yer. Hemen mağaranın içine girelim. Burada da çeşitli oymalar var. Hatta içinde bir tane oyma var. Çok derin. İlerlere gidiyor. Kapkaranlık. Nereye gitti belli değil. Ve şurada bir oyma yeri daha var. Hemen sağ tarafta. Burası eşkıyaların durduğu bir mekan. Burası arkadaşlar Toros Dağları eteklerinde bir yer. İpek Yolu üzeri. Bu İpek Yolu üzerinde bildiğiniz gibi çok eşkıya yerleri vardı. Çok eşkıyalardan konuşulurdu. Burası da onlardan bir tanesi.
Evet, çıkalım bakalım. Asıl size göstermek istediğim arkadaşlar aşağıdaki eşkıyaların define kasasıydı. O da size gösterdim. Ve başka da buralarda herhangi bir şey yok. Burası da eşkıya mağarası. Siz de bakın arkadaşlar. Benim göremediğim ve de gözümle kaçan bir yer varsa videomun altına yazın. Ama aşağıdaki kapalı kasa gerçekten müthiş. Evet, hemen buradan çıkmaya çalışalım. Çünkü buralar çok tehlikeli gördüğünüz gibi. Ve hemen dibinde bir tane daha küçük mağara var. Burası da ufak bir yer. Oturacak yerler var. Gerçekten süper bir yer arkadaşlar. Hemen buradan da ayrılalım. Üst taraflarda da değişik değişik yerler var. Tabi gezmek lazım buraları. Çok dağınık bir bölge. Kayalar üstündeki oymaları görüyorsunuz. İşaretleri görüyorsunuz. Tabi buraya da kazmışlar zamanla insanlar. Bir şeyler var mı diye. Çok harika bir yer. Hemen ön tarafında bir tane taş var. Üstünde ufak ufak oymalar var. Ve küçük bir mağara. İçine girdik arkadaşlar. Ve yanı başında büyük eşkıya mağarası. Ama en önemlisi aşağıda gösterdiğim eşkıyaların sakladık, sakladığı define ve de kasa yeri. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Taş Video'ya abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kalın sağlıcakla.
Evet. Evet. Hayırlı günler.